DURAN KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz gibi 2020'ye 14 tercih işlemleri şu an için devam etmekte. Tercihlerinize yardımcı olması amacıyla arkadaşlar kullanabileceğiniz KPSS tercih robotunu sizlere tanıtmak istiyorum. Memurlar.net'in tercih robotu gerçekten arkadaşlar benim gözümde en güvenilir tercih robotlarından bir tanesi. Peki bu tercih robotuna nasıl ulaşırsınız? Öncelikle memurlar.net'in sitesine giriyorsunuz. Yukarıda gördüğünüz KPSS kısmına tıkladığınızda alt kısımda KPSS robot ve sonuçları yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda geçmiş yıllarda merkezi atamayla alınan KPSS yerleştirmelerini görüyorsunuz. Bizim atamamız 2020-14 KPSS ataması olduğu için buna tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Diyelim ki lisans mezunu hemşiresiniz. Lisansı seçtikten sonra mezun olunan bölümü seçiyorsunuz. Lisans hemşirelik bölümünü seçtiğimde arkadaşlar aşağıya doğru indiğimde gördüğünüz gibi tercih yapabileceğim yerlerin listesi bu şekilde karşıma çıkıyor. Gördüğünüz gibi il bazında sıralanmış. Daha sonrasında hemşire kısmına tıkladığımızda aranan nitelikler bu şekilde karşımıza çıkmakta. Toplam kontenjanlar gördüğünüz gibi sağ taraf bu şekilde yazmakta arkadaşlar. Burada da kodlar belirtilmekte. ÖSYM aday işlemleri sistemden tercih sayfasını açarak arkadaşlar buradaki kodları bu şekilde seçip sağ tıklayıp kopyalayarak tercih listesindeki kod kısmına yapıştırdığınızda direkt otomatik olarak hastaneler eklenecektir. Gerçekten çok çok önemli ve çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Özellikle tercih işlemlerinizde memurlar.net'in KPSS tercih robotunu kullanmanızı öneririm. Eğer isterseniz il bazında da tercih yapmak için sıralama yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sayfalarda burada belirtilmiş. İsterseniz ben sadece tek tercih yapmak istiyorum, bulunduğum ili tercih etmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar görev yeri diye yazan kısımdan nereye atanmak istiyorsanız orayı seçerek sadece seçmiş olduğunuz il bazında tercihler karşınıza çıkmakta. Evet arkadaşlar, bu video ile ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Umarım faydası olur sizlere. Tercih robotunun linkini videonun altına bırakıyorum. Oradan tıklayarak da direkt siz kendiniz inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.